Ha, ben neredeyim biliyor musun?
Hayır.
Konya yolunda. <laughs> Gördün mü? Ha? Gördün mü? Gördün mü? Seni salak. Ah, intikamını böyle alırım. Gerizekalı manyak seni. Sile.
Meow.
Hadi bakalım.
He, burası bayağı küçük lan.
Şş, aldım videoya. Şu an alıyorum.
Tamam başla. Dur bir yere pusalım bence yine.
Koş koş koş.
Sen misin lan bu?
Gel kanka. Evet benim.
Gel tuvalete pusalım, tuvalete.
Geldi. Geldi, vur.
Salak lan bu adam.
Vur.
<laughs>
<laughs> Çok çabuk bitti lan. Salak bu, harbiden salak bu adam.
Dört tane oğlum adam, ne bekliyorsun? <laughs>
Ana. Deli misin oğlum sen?
Oğlum ben bir anda gördüm bu ne lan dedim, adama vurmaya başladım.
Neyse, bir dahaki partta görüşmek üzere.
Buralara böyle.
Ebe benim.
Aa, giremiyorum lan. Ben girmek istiyorum ama. Şöyle yavaş yavaş yürüyeyim mi? Hadi. Lan vur. Vur.
Ya Allah senin belanı versin be.
<laughs> Oğlum burası çok küçükmüş lan. Dur adama söyleyeyim de şimdi artırsın, dur dur. Çevirden bakacağım. Arttırmak. <laughs> Oğlum nasıl öldürdüm ama.
Bir dahaki partta görüşmek üzere. Bye.
Za.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Sen ne konuşmuyorsun lan? Salak. Heyecandan sustu. Nerede bu velet? Engin!
Ne?
Oğlum konuşsana lan.
Niye lan niye? Ben korkmuyorum.
Ay boynum kaşındı.
Oo, çok güzel mekan buldum ben.
Neredesin bu oğlum sen ya?
Çok güzel mekan buldum lan.
Neredesin sen?
Az siktir.
Ne oldu he? <laughs> Alırım seni böyle. <laughs> Hadi bakalım.
Dibisi.
Oğlum niye hep ben ebe oluyorum oğlum? Şşş.
Oğlum bunda hep öyle galiba, bilmiyorum.
Oğlum birini daha çağıralım oğlum, böyle zevki çıkmadı böyle ya.
Tamam dur çağırırız. Son bir el kaldı zaten neyse.
Orada mısın lan, duyamıyorum sesini duyamıyorum.
Buradayım. Ne lan? Oğlum lan niye konuşmuyorsun lan? Adam heyecandan.
Şşş.
He?
Duyamıyorum oğlum seni, duyamıyorum.
Lan nasıl diyemez, salağa bak.
Heh şimdi. Heh. Heh, şimdi sesin iyi geliyor. Hiç arkadaş açık değil mi ya? Bakmam lazım, birazdan bakacağım. Başka biri açık değil mi? Hmm. Derebeylik. Derebeylik ne ya?
Neredesin oğlum sen ya? Aman! Ah! Ödüm patladı lan! Ödüm patladı!
<laughs>
İbne! Karşımda birden kurt gördüm lan. Ödüm patladı lan, ödüm patladı.
O bende pompalı var senin, yeter ya.
Son bel zaten, son.
Oğlum canım sıkıldı sürekli.
Şu an ben şeyim, tamam.
Hmm. Nereye baksam, nereye takılsam acaba ben?
Ne yapacağız ya?
Oğlum çok karanlık bu ya. Oğlum burası harbi çok karanlık bir yer. Dur şöyle durayım da ben. Ha, birisi fener yapıyor.
Şu an hiçbir şey görmüyorum ama ben.
Ben de.
Şimdi etrafa bakayım. Kimse yok, tamam. Oğlum bu nasıl bir yer ya? Tamam, şu an yanımda kimse yok, anladım onu. Biri gelince zaten feneri yakar. Oğlum hiçbir şey görünmüyor. Fotoğrafını açacağım şimdi sana.
Ama bende de sanki çok şey görünüyor ya.
Oğlum bu nasıl, bu ne be? İnsan biraz ışık koyar anasını satayım. Hiçbir şey gözükmüyor. Ya birini bulsunlar.
İşte o şimdi ya, yani bunun da macerası bu yani. Kanka ne yapsınlar adamlar?
Oğlum anladım da hiçbir şey yani feneri yakmadan gidemiyorsun. Oğlum. Bazı mapler var, feneri yakmadan gidebiliyorsun. Buna gidemiyorsun yine yani.
Yani.
Kasap var ya, etlerin olduğu yer. Bir dahakine oraya gidelim. Etler falan var böyle, değişik bir yer orası. Videoda mısın lan? Videoda mısın?
Hmm.
Ay, adam öldürmüşsün.
Yes.
Adam beni izliyor şu an. 1,5 dakika kaldı.
Çık Engin karşıma adamsan.
İyi lan, elimde bir şey yok gerizekalı.
Yapacak bir şey yok.
Bana ne oğlum?
Abi ben hep sana hep saldırıyordum. Sen hep saklanıyorsun ibne.
Bana ne, saldırma. Elimi pompalı gelsin çıkarım karşına. Ha.
Nerede bu velet ya?
Hadi be oğlum, arkandan gelecektim, arkandan döndün.
Ah! Ah! Bi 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 bo! Bi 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 bo!
Oğlum arkandan gelecektim de anasını, arkanı döndün ya. Işığı ben görüyorum orada. Neyse.
Hmm.
Arkandan dolanacaktım oğlum ya, of.
İnşallah şimdi o öbür adamdır. Neyse bir dakika görüşmek üzere.
Büyük ihtimalle o öyle zaten ya.
Bay bay. Ya.
Oğlum diğeri neden olmadı ki?
Bilmem. Aynen ha, o öbürü neden olmadı? Hep biz
4 ay olacak yani bu el son.
biliyorum. Hadi bunda da kaybet. Bir dakika lan, dur dur dur.
Abi hiçbir şey gözükmüyor ya. Lan bu kim? Benim adammış lan. Korktum ha.
Korkma yavrum her şeyden.
Dur biraz böyle. Açıldı. Burası çıkmaz sokak. Haritadan bakıyorum ama yoksa göremeyeceğim ha.
Ben de haritadan.
Burası da boş. Şöyle şöyle.
Ben neredeyim lan şu an?
Ben neredeyim lan harbi? Böyle ben büyük bir yerdeyim ama.
Arada şey yapıyorum, arada bakıyorum böyle. Fenerlerin nerede olduğunu bulmaya çalışıyorum. Bak böyle bakayım, buradan böyle gidiliyor mu? Ha, gidiliyor. Gidiliyor. Oo, ben geziyorum ama. Ben neredeyim oğlum ya? Hiçbir şey göremiyorum. Korkudan da açma feneri oğlum, beni göreceksin diye. Büyük ihtimalle buralardasındır sen.
Sen neredesin ki?
Bilmiyorum ki oğlum.
Büyük yer mi?
Hayır.
Ben büyük bir yerdeyim ama. Sen nasıl bir yerdesin ya?
Ben kapıdan girdim şimdi, bir tane kapıdan girdim, böyle gidiyorum ben. Oho, ben nereye gittiğimi bilmeden geziyorum ben oğlum ben. Buraya gidelim.
Ananı!
Adiye yanıma gelmişim oğlum. Hiçbir şey göremiyorum oğlum ben.
Şimdi tek bir adam kaldı değil mi?
Yanına gelmişim lan ben sen. O adam kaldı tek. Yerini söylemem mi onu sana?
Söyle lan.
Yanına geldim bu adamı öldüreceksin şimdi. Bak salak orada, bak bak bak.
Hani lan? Salak.
Salak oğlum, ben dedim sana salak diye.
Salak. <laughs> Harbi salakmış ha.
Oğlum biz aynı takımda olalım lan bir
Woohoo! Ben kazandım, ben kazandım, ben.
kere.
Hadi be. Öbür adamı öldürdüm. Tek sen kaldın ha. Ay. İbne!
Hadi vur lan, vur vur. Lan vur sana. Vur vur. Lan öl. Ya öl.
<laughs> Yine ben. <laughs>
Oğlum vurmuyor lan, ben hiçbir şey göremiyorum oğlum.
Aa, winner oldum. Tamam, bitti bu son da bu. <laughs> Yine ben. Bu sefer biz Engin'le beraberiz. O adam tek.
Bak gözüküyor değil mi? Bak burada biraz gözüküyor, gördün mü?
Aynen bak burada biraz da olsa gözüküyor da <gasps> çok korkunç gözüküyor lan. Engin.
Yeri ben bir yer buluyorum, oraya gideceğim ben ya.
Sen neredesin lan?
Anlatamam şimdi, bilmiyorum abi ya. Biri gelmiş lan, izlemeye gelmiş biri de gitti. Ben bir tek ben.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be, öldürdü beni ya.
Neredesin sen?
Aa, of.
Sen neredesin ki? Sen nerede burada ki?
Salak. Git azıcık ilerle.
Dur oğlum, dur dur.
Dur bakayım. Kanka burası neresi lan? Bir dakika. Merhabalar. Şimdi Engin ebe. Ben başka bir adamla Şeyim işte.
Şöyle şöyle şöyle.
Engin neredesin sen? Engin neredesin oğlum?
Oğlum ben şeyim, karşı takımdayım oğlum ben. Sen aynı takımda değil.
Tamam işte.
Hadi! Lan arkamdan geldi adam.
Ya İbne ya! Ya o kadar vurdum.
Bana ne abi, vururum öyle.
Sen nasıl ölmüyorsun?
O canım yarıya falan indi oğlum benim. Of, yendim size.
İbne.
<laughs> Adam tam önüme geldi bu oğlum. <laughs>
Engin eve lanet olsun.
Bakayım yine aynı yere başladım ben. Yok aynı yer değil burası. Daha değişik bir yer burası. Neyse, biz de gidelim.
Ben hep aynı yerde doğdum hep. De şu sesini birazcık arttırsan ne olur.
Mikrofona biraz uzaklaşıyorum, o yüzden duyamıyorum. Ses aynı.
Uzaklaşma işte, sandalyeyi çek öne. Öldürmüşsün adamı.
Bana doğru geliyordu, ben de vurdum.
Bir dakika lan, benim işim saklanmak değil mi? Saklan. Allah Allah. Ben niye hep sana doğru geliyorum?
Salaksın çünkü.
Gitmeyeceksin abi.
<laughs> Bakayım arkana bak, oraya bak. Sana yaklaşan kimse yok.
Benim işim saklanmak.
Evet ben ebeyim, ben seni bulacağım abi. Dur şuraya.
Ha buraya saklanacaksın. <gasps> Sen burada beni nah bulursun. Karanlığın iç içine gömüldüm.
2 dakika var daha, bilmem belki bulurum.
Bakacağız. La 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 la.
Evet. Burada kimse yokmuş.
La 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 la.
Tamam bu da değilsin, tamam. Be.
Ha ha ha. Ben neredeyim biliyor musun?
Hayır.
Konya yolunda.
Adam öldürdüğüm yere geldim lan. Arkamdan biri geliyor mu? Sen saklanıyordun şu an? Gelmedin bir yerden.
Ha.
55 saniye kaldı lan.
Hadi 55 saniye kaldı. Gelsin bana da pompalı da gör. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oğlum sen orada beni bulamazsın. Çok karanlığın içine gömüldüm.
Abi ben bilmiyorum nerede olduğunu işte. Neyse. Bakarız birazdan. Pompalı zaten çıkacaksın zaten illaki. O burası da varmış lan.
Aynen.
Ben burayı bilmiyordum ha. Değişik değişik yerlere geldim ben. Pompalı gelecek ya sana.
Hı.
Beni vuramazsan ben kazanacağım ha.
Olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Süre bitiyor lan. Bulamadım seni ha. Acaba ben burası güzel mekan ha. Dur burada duralım biz.
Sen neredesin?
Niye söyleyeyim oğlum? Bana niye söyleyeyim?
Ya söyleyeceksin işte. 2 1 0.
Buradan.
3 dakika kaldı.
Engin, videoyu izlediğinde diyeceksin ki ben ne salak bir adammışım diyeceksin.
Hadi oğlum, ne oldu lan öyle?
Çünkü tam önümden geçtin geri zekalı. Tam önümden. Geri zekalı.
Hadi, hadi canım.
Önümden geçtin, beni görmedin önümden. Evet, hadi bakalım. Şu an şey.
Oğlum değişik değişik yerler varmış lan, ben bilmiyordum buraları ha. Tam gezmemişim ben bu haritayı. Dur. Bakayım ben o öteki adamla aynı takımdayım aynen. Burada durayım ben ya. Dur biraz bekleyeyim de. Su içeceğim ben.
Hadi be, vur. Vur. Lan vur. Lan vursana. Ya adama pompalıyla vurdum, adam nasıl ölmüyor ya?
Za <laughs> za. <laughs> Aa, yine devam ediyor lan.
Hadi bakalım.
Bu sefer o diğer adam işte, diğer adam şey pompalı. Neredesin lan, bana yerini söyle.
Öleceğim ki onu şimdi.
Aynı takımdayız şu an zaten. Neredesin sen şu an? Eren şş.
Vur. Vur lan. Vur. Vur. Vur lan. Lan vur. Öldü be. Gördün mü? Ha? Gördün mü? Gördün mü? Seni salak. Ah, intikamını böyle alırım. Gerizekalı manyak seni. Sile.
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım lan. Ben aynı konteynerin arkasında duruyorum.
<laughs> Öldürdüm salağı ya. Bırak boşver. <laughs>
Oğlum bizim üstümüzde zırh var bak, görüyor musun? Onda yakıştı.